Merhaba efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Fakat biz burada bisiklet falan satmıyoruz.
Yine aynı hikaye değil mi? Bu insanlar paradan başka bir şey düşünmüyor mu ya?
Kesinlikle. Alacak paran yoksa niye buraya gelirsin ki? Kesinlikle. Alacak paran yoksa niye buraya gelirsin ki? Klimalı ortamı için mi?
Bahar.
Can? <laughs> İnanmıyorum ya.
Sen yine stajyer misin? Tanıyor musun onu bir de? Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Çabuk kov onu, yoksa işinden olursun.
Can Bey siz böyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Ne tür bir araba bakıyordun?
Ben sana ondan kurtul demedim mi? Niye vaktini boş harcıyorsun sen?
Aylin Hanım, her türlü müşteri saygıyı hak eder.
Ya bu adamın buradan bir şey alacak parası varsa eğer ben de ayaklarını yatıp hadi paspas olacağım. Hadi bakalım.
Buradaki en pahalı araba hangisi?
Ay hala fiyat soruyor ya. Sen buradaki pahalı arabaları görmek istiyorsan önce bir 100 TL depozito ödemelisin. Parayı öde, ben de sana hak ettiğin saygıyı gösterip ondan sonra arabaları gösteririm.
Buna hiç gerek yok çünkü onun
Senin gibi stajyer biri nasıl benim lafımı kesebilir ya? Ya paran yoksa vaktimizi alma kardeşim ya. Hadi hadi çık git. Bize vakit kaybettiriyorsun.
Bahar sen bana yardımcı ol istersen. Satışta sen yapmış olursun.
yeni model GTR. Eşsiz bir tasarımı var ve motor performansı inanılmaz. Beklentilerini karşılar mı?
Çok iyi araba.
Hanımefendi pek bilmez bu işleri. Size su bile ikram etmemiş. Nasıl satış yapsın ki? Ben yıllardır bu sektördeyim. İşimde de çok profesyonelimdir. Bırakın ben size yardımcı olayım.
Öyle mi? Ayaklarıma da paspas olacak mısın şimdi?
Ay alemsiniz efendim. Birazdan isterseniz bir test sürüşü yapalım. Sürüşte sizin yanınızda olurum. Elimden geldiğince de yardımcı olmak isterim.
Gerek yok. Ne oldu? Az önce beni şurada hor görüyordun. Şimdi aklın başına mı geldi? Hem bence daha fazla durma burada.
Sen bekle.
Dağhan Bey'e rezerve edilmiş arabayı kim satmaya kalkar?
Pardon? Arabada bir problem mi var?
Sorun mu? Bu aracın 2 gün önce Dağhan Ardınç'a rezerve edildiğini bilmiyor musun? Hangi cüretle onu satmaya kalkarsın?
Dağhan Bey kim bu arada?
Kendisi 4 büyük finans şirketinin sahibi Ardınç ailesinin büyük oğlu. Toplam servetleri birkaç bin TL değerinde. Onunla kimse boy ölçüşemez. Kendisi 4 büyük finans şirketinin sahibi Ardınç ailesinin büyük oğlu. Toplam servetleri birkaç bin TL değerinde. Onunla kimse boy ölçüşemez.
İlginç.
Ne oldu? Gözün korktu sanırım.
Ben bu arabanın ön ödemesini yaptım ama nasıl olacak?
Depozitoyu ona geri verirsin, olur biter. Küçük bir miktar. İadesini yaparız hemen. Depozitoyu ona geri verirsin, olur biter. Küçük bir miktar. İadesini yaparız hemen.
Ama satış sözleşmemize göre ödeme yapan müşterilerimize biz taraflı fesihlerde 3 katı ödeme yapıyoruz.
Dağhan Bey'in arabasının yanında bu miktar hiçbir şey değil.
100 TL ödeme yapıldı ama.
Ya da şöyle yapalım.
GTR'ın yeni sahibi siz oldunuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hangi akılsız ön ödemeyi 10 lira olarak aldı? Ha?
O yaptı. Şu yeni gelen stajyer kız var ya, sırf ilk satışını yapabilmek için. Ama sen bana bırak, şimdi ben ona gününü göstereceğim.